Doğum günü vloguma hepiniz hoş geldiniz. Ne erken izliyorsunuz.
Bir toplanabilir miyiz? 23 yaş konuşması yapacağım.
Yapsam mı bunu?
Sanki yeteri kadar 22 yaşında değildim.
O da çok heyecanlı, ben de çok heyecanlıyım.
Bir böyle bir dımdızlak ortada kaldım. Bak bunu ben burada demiştim, bunu yapmalıyım gibi bir psikolojiye giriyorum.
Ben de bitmek bilmiyor, maşallahı var.
Nerede çokluk orada bokluk diyerek bunu da <laughs> finalliyorum.
Doğum günü vloguma hepiniz hoş geldiniz. Ne erken izliyorsunuz. Gece asla uyuyamadığım için göz altlarım çok kötü durumdaydı arkadaşlar. O yüzden birazcık makyaja başlayıp vlogu başlattım. O şekilde karşınıza çıkamazdım yani, o kadar kötü ve mordu. Bence hala da şiş duruyor göz çevrem ki şu an saat 7. Yani 12'den beri falan ayaktayım. <clears throat> Ona rağmen böyle hala uykulu görüntüm <clears throat> gitmedi. Ama enerjimiz, keyfimiz yerinde. Birazdan Nil ve Ela da gelecek. Ablam da içeride hazırlanıyor. Hep birlikte hazırlanıp biz buradan kız kıza çıkacağız. Size sonunda karar verdiğim outfit'i göstereceğim. Bundan bir önceki vlogda zaten ihtimallerin hepsini göstermiştim size. Kafamda şöyle bir şey vardı. Nil'in verdiği etek birebir bunun aynısı. O yüzden birazdan şu look'ta göreceksiniz beni. Hazırlanmaya başlıyoruz. Makyaj olarak çok abartılı bir şey yapmayacağım. Sadece böyle gri parıltılı bir far dokunduracağım gözümün üstüne. Onun dışında klasik günlük makyajımı yapıyor olacağım. Ve her zaman olduğu gibi gece çıkarken kahverengi maskara değil de siyah maskara süreceğim. Kendimce böyle kodladığım gece ve gündüz <laughs> makyajı farklılıkları var. Onlar bile bana o makyajda çok farklı bir şey yapmışım gibi hissettiriyor. O yüzden gayet yeterli oluyor. Böyle minik bir kontür yapalım. Normalde kafamda önce kız kıza bir yemek yemek vardı. Aslında hala bu olabilme ihtimali yüksek bir şey. Bakalım hepimiz aynı saat dilimlerinde hazır olabilirsek bu şekilde bir planla da karşıya geçebiliriz aslında. Bebek'te olacağız zaten. Belki Anadolu yakasında yemek yiyip karşıya o şekilde geçeriz. Kontürümüzü dağıtalım. Normalde var ya sıcak tonlu kontürü hiç sevmem ama bu ürün, bu Kiko'nun 02 numarasıydı sanırım bu. Doğru söylemiştim. Pardon, 201 numarasıymış. 02 diye bir numara yok zaten. 201 numarası bana sıcak renkli kontürü sevdirtti gerçekten. Normalde bu Fenty'nin amberini kullanıyordum, 01 rengi. O da böyle soğuk tonlu bir kontür. O da yeni bitti yani, kaç yıldır bitmeyen bir ürün ama anca bitirdim. Onu bitirdikten sonra da buna böyle bir sardım. Çok hoşuma gitti. Normalde böyle çok makyaj makyaj hissettiriyor bana. Ama çok alıştım. Yani galiba artık o makyaj makyaj görüntüsünü de biraz daha seviyorum. Özellikle böyle gece dışarı çıkacaksam biraz daha o kontürlü görüntüyü sevmeye başladım. Hatta şu an mesela bu kontür bana yetmedi ve göz altlarımdan şu anda hiç memnun değilim. Yani burada ışıktan mı böyle duruyor acaba? Işık alttan geldiği için öyle duruyormuş. Tamam, şu an daha mutluyum. Biraz da şu Missha'nın kontüründen geçen. Bu hafif böyle ne soğuk ne sıcak. Ama bunun üstünden geçince o görüntüyü çok seviyorum. Biraz da bunu sürelim. Böyle bayağıdır da gece dışarı çıkma makyajı gibi bir şey yapmıyorum. Yani aslında hep aynı makyajı yapıyorum ama bugün de birazcık farklı bir şey yapabilirim diye düşünüyorum. Artık buna hakkım vardır diye düşünüyorum. Şöyle bir ten makyajımı bitireyim. Sizi yeniden güncelleyeyim. Çünkü kamerayı da şarja takmam <laughs> gerekiyor. Şöyle siyah ve biraz buğulu bir makyaj yaptım. Yani inşallah batırmam daha fazla. Çünkü Böyle bir abartasım geliyor ama abartmak da istemiyorum. Bence gayet yeterli oldu. Eyelinerlarım da eşit oldu gibi gözüküyor. Böyle tam göz kapaklarıma bir gri ışıltı istiyorum. Böyle gümüş gibi. Hatta tam istediğim şu yani. Bunu böyle parmağımla konduracağım. Batırmaktan çok tırsıyorum şu anda. O yüzden yavaş yavaş. Şöyle yakından da göstereyim. Bence gayet okey oldu çünkü eteğimin ışıltısıyla birebir aynı yani resmen. Şimdi bir maskara seçelim. Şimdi siyah maskara deyince uzun zamandır elim hep şu Big Deal'a gidiyor. Yani kat kat sürmeme rağmen çok beğeniyorum o görüntüsünü ve şu an kirpik liftingim de kalmadı. O yüzden bu daha garanti bir maskara olacak gibi gözüküyor. İki kat sürsem bu geceyi kurtarır. Bir de göz kapağımı bulaştırmadan sürmeyi başarırsam bugün başka ne isterim ki yani? Şu an için böyle her şey mükemmel gözüküyor ama şu NYX'in beyaz kalemini sürüp her şeyi bok etsem mi diye bir düşünmüyor değilim. Yapsam mı bunu? Yani çok da bok edecek gibi durmuyorum aslında yani ama bunu daha hiç kullanmadım çünkü aslında. Bu biraz daha böyle simli gibi ya görüntüsü. Aa, güzel oldu. Okey. Gayet iyi ilerliyoruz gibi gözüküyor. Çünkü gerçekten hem çok abartılı durmasından tırsıyorum ama yani doğum günü makyajıdır yani doğum günü de birazcık abartılı olursun. Allık sürelim. Bu allık gerçekten favorim. Bir de bunun üstüne şu Dior'un hem böyle highlighter gibi olan bir şeyi var. Onu çok seviyorum. Bu sürdüğüm highlighter'ımsı allığa çok güzel bir muadil buldum ben. Yani muadil denecek bir fiyat farkı var bence. Lumi blushlarım bu L'Oreal'in yeni çıkarttığı Lumi blushlardan 630 rengi birebir aynısı hatta bakın. Şöyle bir tane yanına dokundurayım, anlayacaksınız. Günlük makyajlarımda bunu kullanıyorum. Böyle güzel makyajlarımda da Dior'un allığını <laughs> kullanıyorum. Ay göz makyajımı çok sevdim bu arada. Biraz da şöyle bir highlighterlanalım. Dudak kalemim klasik zaten Biolis 104 biliyorsunuz ki vazgeçemem asla. YSL'in şu Love Shine'larının 201'ini sürüyorum. Onun da ışıltısını çok seviyorum. Hem böyle biraz nude gibi hem de bilmiyorum, bu dudak kalemine bence çok yakışıyor. Bir de göz makyajım biraz iddialı olduğu için biraz daha nude olsun istedim. Bir de pudra sürmeyi unuttum ve mükemmel pudralardan biri. Normalde pudra kullanmak benim için ölüm gibi bir şeydi. Makyajı çok ağırlaştırdığını düşünüyordum. Ama şu incecik pudrayla tanışana kadar yine Charlotte'ın mini boyu var bir de bende. Bitmek bilmiyor, maşallahı var. Bu yaz da yine favori ürünlerimden biri olacak. Çünkü yazın böyle o makyaj çok akıyor ya. Çok incecik ve çok güzel sabitliyor. Sadece böyle T bölgeme minicik dokunduruyorum yani ve böyle çok hoş bir görüntü oluyor. Bu güzel makyajı tabii ki de sabitliyoruz.
Göz kapağımda birikmiyor değil mi? Bak en sevmediğim görüntülerden biri. İncecik sürdüm yani farı. Artık o da birikmesin bir zahmet. Şimdi giyineyim, saçımı öyle yapayım ve takılarımıza falan karar verelim. Nil de yarım saate gelecek. Ela hazırlanıp geleyim dedi. Zaten çok yakın oturuyoruz onunla. Yakında Nil'le de çok yakın oturacağız bu arada. Hatta Nil'le 3 dakika bile değil aramız yani. O da çok heyecanlı, ben de çok heyecanlıyım. Baya böyle telefonla alo neredesin, geliyorum. Hadi bir çay içmeye gidelim. Hadi bir sahile yürüyüşe gidelim. Diyalogları artık çok sık olacak. Bakalım, heyecanlıyım ben de bayağı. Şimdi bu günlerdir planladığım şu outfit'i bir üstümde göreyim. Geliyorum. <laughs> Sonunda o kafamdaki kombin gerçekleşti. Bu şekilde Nil'in katkılarıyla efendim, o da şimdi içeride hazırlanıyor. Son olarak Ela'yı bekliyoruz. Bunun üstüne de bir blazer siyah ceket atacağım. Tam olarak o kafamdaki şıkır şıkır kombin oluştu. <laughs> Burada da bir adet çiçek düşmanı görüyorsunuz. Canlı çiçek görmesin. Kendisi kendini kaybediyor. Gel. Sen kutladın mı benim doğum günümü? Ha? O bakıyor zaten kokteyle şu an. Ablam da bugün özel baristalığını konuşturup bize Baileys yaptı.
Aşırı güzel.
Bayağı güzel.
Aşırı güzel.
Cheers'tir efendim. Beğendin mi?
Cheers.
Evet.
Cheers.
Doğum günü demek doğum günü demektir.
Çok tatlı.
Evet, bizim mini stüdyo diye.
Heh. Birazcık daha sağa kay bakayım.
Güzel oluyor mu ama arkası?
Şu pati şeyleri çıkıyor artık.
Ha, böyle mi?
Ha, bir bak bakayım.
Çok mu kalabalık oluyor hakikaten?
Bence güzel görünüyor ama yine.
Başarısız. Evet, biz şimdi geldik. Önce bir yemek yiyoruz. Normalde yemek yeme planımız yoktu ama yanlışlıkla erken geldiğimiz için ilk defa bir yere yemek <laughs> Deli ama yemek yiyelim dedik. Şu yüzüğüm de o kadar bol geliyor ki bakın başka yüzükle sıkıştırdım.
Ya benim bakışımı gördün mü? Asla görmedim.
Benim delilik seviyesi yani. Aynen. Şimdi yemek yiyelim. Bu arada farımın güzelliği.
Bunun bir parçası sandım. Ne yapıyor diyorum.
Farım çok güzel. Sus be sus. Bir toplanabilir miyiz? 23 yaş konuşması yapacağım. Bardağım nasıl ama? İnanılmaz tatlı. Normalde kanalımda olmasını istediğim video formatı şey gibi bir formattı. Böyle yıl sonunda özet yapıyoruz. İşte 2022 özetim, 2023 özetim gibi. Böyle 22 yaşımın özeti, 23 yaşımın özeti gibi ilerlemek istiyordum. Ama bu sene böyle doğum günü vlogu çekince dedim bunu böyle videonun sonuna ekleyeyim istedim. 22 yaşımı geride bırakmak bana nedense şöyle bir hissiyat bıraktı. Sanki yeteri kadar 22 yaşında değildim gibi. Yani çok gencim daha bakıldığında. Evet işte okulu falan çok erken bitirdim. Dönemim hiç uzamadı. Bilmem ne böyle işte hazırlık okumadım. Hiç sene kaybetmedim gibi bir sürü bir sürü şey varken bir anda meslek hayatına giriyor oldum. İşte okul bitti, öğrencilik hayatım bitti. Ayrı eve çıktım. Bir sürü farklı deneyim yaşadım ama tam anlamıyla böyle
Böyle günleri çok yoğun bir şekilde yaşamadığım için sanırım bu kendime yaptığım bir eleştiri, işte okul bittiğinden beri erken uyanamamam gibi. Ya da işte yurt dışına çıkmak istiyorum deli gibi, özellikle Avrupa ülkelerinin hepsini çok merak ediyorum, çok görmek istiyorum. Ve elimde imkan varken bunlar için böyle adam akıllı somut bir adım atmıyor olmam beni çok böyle demoralize etti kendi analizim doğrultusunda. Ama geriye dönüp baktığımda çok güzel insanlar tanıdım, çok fazla insan eledim. Hatta elediğim insanlar sayesinde çok güzel insanlarla tanıştım. Şu an hayatıma dönüp baktığımda, özellikle böyle 20 yaşıma ilk girdiğim dönemlere baktığımda başarmak istediğim çoğu şeyin içindeyim. Şu an yani başardım diyemiyorum ama o yolun içinde olduğumu çok net bir şekilde hissediyorum. O yüzden bu bana biraz daha motivasyon kaynağı oluyor. Özellikle iç mimarlık alanı için çok heyecanlıyım. Bu alanda artık kendimi tam anlamıyla geliştirmek ve size de daha çok yansıtmak istiyorum bunu. Okul hayatını buraya hiç yansıtmadım. Yani son yılımda bile adam akıllı yansıtamadım. O yüzden artık böyle minik minik biraz daha beni o alanlarda da görmenizi çok istiyorum. Her alanda daha disiplinli olmak istiyorum. Kesinlikle günü dolu dolu yaşamak istiyorum. Çünkü okul hayatımdan dediğim gibi bir anda çıktı. Erken kalkma diye bir şey kalmadı. Yani çok da geç kalkmıyorum ama günü yaşamadığımı hissediyorum. Bunlar gerçekten kendi analizlerim. Çünkü okul bittiğinden beri bu şekilde bir hayat döngüsündeyim. 23 yaşımda artık hayatımda okul diye bir şey olmayacak. Yani günümü ve kendimi geliştirebileceğim alanları kendim seçiyor olacağım. Günümün planlamasıyla ilgili hiçbir zorunluluğum yok. Her şey kendi elimde. Spora gitmek de, işte devamında kendimi geliştirebileceğim bir şey yapmak da, yurt dışına çıkmak da, herhangi bir şekilde farklı alanlarda kendimi geliştirmek de her şey benim elimde. Bu hissi çok sevdim ama galiba kontrol edemedim ilk başlarda. Çünkü okul dediğim gibi hayatımın çok büyük bir parçasıymış ve bir anda böyle bitince ve çok net bir şekilde bitince bir böyle bir dımdızlak ortada kaldım. Ama gerçekten çok doğru bir zamanda bitti. Artık böyle sabrımın kalmadığı bir evredeydim. İyi ki daha fazla uzamadı. 23 yaşıma <laughs> sarkmadı. Çünkü gerçekten biraz daha tam anlamıyla sevdiğim alanlarda kendimi geliştirmek istiyorum. Yani okul hayatı tabii ki de çok önemliydi. Evet, elimize diplomamızı aldık. Ama asıl bundan sonrası kendimizi nasıl geliştirebileceğimizle alakalı bir serüven. Ve bunu dolu dolu yapmak istiyorum. O yüzden böyle tam bu yaz boyunca da biraz daha tatil kafasına devam edeceğim ama böyle Eylül-Ekim gibi biraz daha beni bu alanlarda içeriklerle de göreceksiniz diye umuyorum. Yani planlamalarım bu şekilde. İç mimarlığı şöyle bir kenara bıraktığımda sosyal medyada da çok fazla düzenli içerik üretmiyorum. Yani böyle hep olumsuz şeyleri konuşuyormuşuz gibi oldu ama gerçekten olumlu şeyleri zaten siz de görüyorsunuz, siz de fark ediyorsunuz. Onlar için zaten sürekli şükrediyorum, sürekli dilimde olan şeyler. Ama olumsuz şeyleri hem ne kadar kendime dürüst olup ve size de söylersem biraz daha böyle yapmak gerekiyor gibi oluyor. Yani ne kadar sesli söylersen bu tarz şeyleri, aa sena bak şunu demiştin ya da bak bunu ben burada demiştim, bunu yapmalıyım gibi bir psikolojiye giriyorum. Bir şeyleri böyle sesli söylemek beni biraz daha disipline itebilme ihtimalini gördüğüm için kendimde bunu şu anda yapıyorum. O yüzden 24 yaşıma girerken umarım ki bu dediklerimin hepsini bir an önce gerçekleştirmiş olurum. YouTube her zamankinden daha düzenli ve disiplinli ilerliyor olur. Sosyal medya biraz daha istediğim seviyeye gelmiş olur.
İç mimarlık dediğim gibi güzel bir şekilde ilerletiyor olurum. Çünkü daha çok yolun başındayım ve çok deneyim kazanmam lazım. 22 yaşımın 5 olumlu tarafını sayacak olursam artık bir kedimiz var. Tink gerçekten hayatımızın öyle bir boşluğunu tamamladı ki bu zamana kadar nasıl öyle bir alanımız yokmuş diyebileceğimiz bir kalbimizde bir yer açtı. Gerçekten mükemmel bir hismiş. Onun o hissiyatıyla uyanmak, onun o kokusunu böyle öpmek mükemmel bir his. Bardağımdan da anlayacağınız üzere onu çok seviyorum. İkinci olarak tam anlamıyla istediğimiz bir semtte, istediğimiz tarzda bir evde oturuyoruz. Bu beni çok mutlu ediyor. Hayata karşı biraz daha motivasyonumu sağlayabileceğim bir alan yaratıyor. Çünkü böyle camdan bakınca ağaç görmek bile beni çok motive eden bir şey. Yani güneş enerjisiyle çalışıyorum diye boşuna demiyorum. Mükemmel bir şey böyle biraz daha hayatın içinde o akışı görebilmek. Fikirtepe gerçekten daha önce de bahsetmiştim. Hiç böyle bir yer değildi ama bizim için tabii ki o da çok güzel bir adımdı. Şu an ama tam istediğimiz şekilde bir hayatın içindeyiz diyebilirim. 3 dediğim gibi harika bir yaz yaşadım. Umarım tüm yazlarım bu şekilde geçer. Mükemmel bir yazdı benim için. Çevremi çok güzel bir şekilde soyutladım. Şu anda görüştüğüm tam anlamıyla yani gerçekten görüştüğüm 5 kişi bile yok ve o kadar mutluyum ki bundan. Nerede çokluk orada bokluk diyerek bunu da <laughs> finalliyorum. 5'te 5'e de ne diyebilirim? 5'e de böyle içsel sorunlarımı biraz daha hallettiğimi düşünüyorum ya da çok daha farkındalıkla yaklaştığımı düşünüyorum kendime. Önce kendi sorunlarımı bir bilip sonrasında çözmeye çalıştığım bir evreye geçtim artık. Her şeye böyle fevri hareket eden biriyim. Bu konuda biraz kendime zaman tanımayı öğrendiğimi düşünüyorum ama daha yolun başındayım burada. Biraz daha yolum var. Umarım 24. yaşımda bunları halletmiş olurum. Böyle anılarımı hatırlayınca gülümsüyorsam bence gerçekten güzel bir yaş yaşamışım diye düşünüyorum. Sizlere de hayatıma tanıklık ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım daha güzel günlerimiz olur. Böyle dediğimiz şeyleri uyguladığımız, sonra bunlarla böyle editler yaptığımız <laughs> günler olur. Hani bunu demişti ve bunu yaptı gibi. Şu an yaşadığım hayatı ve içinde bulunan herkesi çok seviyorum. Umarım 24. yaşıma girerken de hiçbir şekilde bir eksik olmaz. Daha fazlası olur. Hepinizi öpüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ne yerken izliyorsunuz onu yazmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.